Edasu, Edasu, bana baksana. Bizim kedimiz nerede ya? Kuzu nereye kayboldu?
Kuzu ya içeride. <gasps> Aa, buradaymış.
Hani nerede görmüyorum ben hani.
Bak ben çimenlerin arkasından gördüm.
Aa evet, komşunun evine girmeye çalışıyor. Kuzu buraya gel. Kuzu gitme oraya.
Dur.
Ya
Kucağımıza mı alsak, ne yapsak?
dur, ben bunu eve götürüyorum hemen hızlı bir şekilde. Şöyle götürelim. Edasu sen de arabayı hazırla. Kuzuyu eve bırakınca hemen bakkala gideceğiz.
Tamam. Ha, ay, hazırladım. Hazır hazır her şeyi.
İçeri gir aşkım, bebeğim, içeri gir. Heh tamam. Aferin sana. Hemen içeride arkadaşın kardeşin Luna ile oyna, tamam mı?
Evet, onlar beraber oynasınlar, gel.
Aferin sana.
Bakkala gidelim.
Hadi gidelim bakkala, hadi gel bin arkama.
İndim.
Bu şehri senin adını kullanarak yeni bakkal açmışlar, gördün mü?
Ya orası bir zamanlar benimdi.
Bu bakkal senin miydi? Baksana ne yazıyor? Edasu Bakkal.
<laughs> Evet, Edasu Bakkal yazıyor ya.
Gördün mü?
Of of.
Ama dur bakalım, belki içerideki amca çok nazik bir amcadır. Bize senin adını kullandığı için bedava şeker falan verir.
Ya inşallah verir ya. Niye benim o ismimle açtılarsa artık.
Ama daha açmamış. Baksana sabahın körü diye herhalde daha açmamış bakkalı. Biz zorla açsak mı?
<laughs> Açalım mı hadi?
O zaman hadi Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum Edasu.
Ha, aç bakalım.
Hazır mısın?
Aç.
3, 2, 1.
<gasps>
Hoppa. Ha! Bu ne?
Yoksa benim kayıp ikizim mi? Ne oluyor?
Edasu resmen sana benziyor. Bakkal amca senin yerine bunu koymuş bak.
Allah Allah. Bir yan yana duralım. Şuna bak, farkımız bile yok.
Aynen ya, seni koymuş resmen. Senin hem ismini kullanıyor hem karakterini kullanıyor. Bu ne böyle ya? Ben bu bakkalı şikayet edeceğim Kerem komisere.
Ya evet, hemen gidip şikayet edelim ya. Bu ne, resmen benim çalıntı ikizimi bulmuş da koymuş. İsim de Edasu ya. Allah'ım, bu nasıl bir şey?
Evet, kapat kapat. Kimse alışveriş yapmayacak buradan biz gelene kadar. Hadi gidelim.
Hadi gidelim, Kerem komiserin yanına gidelim.
Kerem komiserin evine gidelim, oradan şikayet edelim ya da şöyle hemen çalıştığı yere gidelim Kerem komiserin.
Heh, gidelim gidelim.
Hoppa.
Hadi.
Kerem komiser, Kerem komiser neredesin? Nerede bu adam ya?
<gasps> Yok. Ne oldu? Başına bir şey mi geldi yoksa?
Olamaz. Bu saatlerde hep burada olurdu ya. Bir kaçırılmış falan olmasın Edasu.
Bilmiyorum ya. Olabilir olabilir. Burada her şey olabilir. Bak, polislerin başına her şey gelebilir biliyorsun.
Son zamanlarda vampir salgını vardı. Acaba Kerem komiseri kaçırıp vampir mi yaptılar?
Olabilir olabilir. Çünkü en son büyücülerle kavga ediyordu Kerem komiser. Onun başına büyücüler bir şey yapmış olabilir. Vampir büyüsü yapmışlardır belki de.
Belki de, belki de. Arkadaşlar, Kerem komiseri kurtarmamızı istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur. Amin.
Amin arkadaşlar ya. Lütfen kanalımıza abone olun.
Hadi götür bizi, Kerem komiserin kaçırıldığı yere götür. Hemen gidip kurtaralım onu.
Evet, onu hemen bulmamız lazım. Allah şöyle bir...
Ya nereye gidiyorsun Edasu? Nereye kaçırıldığını bile bilmiyor musun Kerem komiserimizin?
Ya biliyorum ya, susar mısın sen, kafayı rahata çek, ben götürüyorum bizi.
Susar mısın? Dislike attım. Hayır hayır hayır, like attım.
<laughs> Evet arkadaşlar, lütfen like atın.
Ya benim şarkımı çalma bak Edasu, bak çok kötü olacak.
Ya çalmıyorum ya, of ya, araba yolculuğu bitseydi.
Seninle bozuşacağız yoksa.
Araba sürmek yorucu.
Level C5 baba açmadığın için böyle.
<laughs> İn. İn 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 in.
Heh. Tamam indim ya, arabanı yemedik sanki, Allah'ım yarabbim.
<gasps>
<gasps> Olamaz, şuna bak, içeride vampir Kerem komiserler var.
Allah'ım çok korkunç gözüküyor.
Edasu ben burada bekleyeyim ya, bak bu bizim yeni planımız, tamam mı? Ben burada bekleyeyim, böyle oturayım. Sen Kerem komiserlerin hakkından gel.
Ya hayır, birimiz ölüyorsak ikimiz öleceğiz, tamam mı?
Aa,
Bu böyledir.
of ya of ya. Ben şimdi Kerem komiserin suratına yumruğu patlatırken yumruğumu ısırırsa ne olacak? Ben de vampire dönüşeceğim.
Ya ısırmaz ya, biz onlardan güçlüyüzdür bak. Hah bak hemen adamı aşağı atıverdim.
Oo, ateşe attın vallahi Kerem komiseri sen.
Hop şunu da atalım.
Dur şunu da ben atayım. Onu da ben atayım.
Aa.
Ya bana izin vermiyorsun. Bunu ben atacağım. Al lan pislik Kerem komiser. O akıllı çıktı biraz ha. Neyse. Burada ne yazıyor? 12 artı 2. Bu sorunun cevabı bence 14. Bakalım.
Bak.
Evet, gerçekten de 14'müş. Anahtarı buldum.
Tamam hadi gel o zaman gidelim. Anahtarla şurayı açacağız herhalde.
Geliyorum Edasu. Evet, orada başka kapı yok zaten. Baksana iskeletler falan var. Vampirler bunların kanını emip buraya atmış.
Ya evet, çok korkunç, çok korkuyorum.
Bir şey olmaz, ben yanındayım Edasu. Bakalım. Oo, vampirlere karşı savaşmamız için gereken silahlar bunlar demek ki.
Evet, bunlar şimdi çok işimize yarayacak bizim. İzle ve gör. <gasps>
Aa, daha fazla vampir Kerem komiser. Kopyalamışlar bir de kendilerini.
Ya evet ya, klonlamışlar bence Kerem komiseri.
Ölün lan, ölün lan. Bizim mükemmel silahlarımıza karşı koyamıyorlar bile bu keriz Kerem komiserler.
Evet, ay aşağıda lav varmış, şöyle hemen zıplayalım zıplayalım zıplayalım. Allah.
Evet, aşağı düşmememiz lazım. Keriz komiser seni.
<gasps>
Hemen geliyorum. <gasps> Ben siz dalma demedim mi sana Edasu?
Tamam ya, sakin ol, ikimiz de öldürüyoruz, ikimiz de.
Eda mal ya resmen bu çocuk.
Ya sus, Efe mal.
<laughs> Efe kanım ben. Efe mal değilim.
Efe mal.
Hemen bunu da koyduk.
Uuu.
Buradan yukarı doğru merdiven yapmamız gerekmekte Edasu.
Evet bak bir eldiven buldum tuhaf.
Aa, elleme eldiveni. Dur bakayım şöyle elleyeyim bunu. Hoppa bak nasıl da yetenekliyim, gördün mü elleme konusunda.
<laughs> Evet. İyi kaldırıyorsun taşları.
Taşları değil sadece. Neyse hemen şöyle şunu da koyalım.
Oy.
Şunu da şöyle.
Ezik ya.
Aa! Olamaz ya. Oradan yukarı çıkmıyor. Neyse ben de geliyorum oradan. Hemen şöyle. Aa!
Bekle. Ya mal çocuk.
Al lan. Burada bir sürü var bunlardan. Bir sürü var. Dikkat et.
Allah, ben bunları tarıyorum hemen. Ay tiplere bak, tiplere bak.
Taramalı tüfekle tararım vallahi ben bunları. Arabanı tararım.
<laughs> Akıllara zararım mı?
Şöyle. Evet. Pantolonumdan çıkarırım hepsini, bilesin yani.
Evet burayı da hallettik.
Tamamdır. Şimdi geriye tek bir yer kaldı.
Aa, yanmadık.
Aa bak. Devasa Kerem komiser. Malım komiser.
<laughs> Ya öyle deme adama.
Sen de Eda malsın, ne olacak?
Ya sensin o, sensin.
Hemen şöyle taramalıyla şöyle Kerem komiser bize doğru gelemeden hemen hallediyoruz. Görüyor musun Edasu?
Evet ikimiz de vurduk ve öldü.
Evet bak. Aa, gerçek Kerem komiser zaten oradaymış. Hemen kurtaralım.
Aa evet onu kopyalamışlar gördüğün gibi.
Şöyle camları kıralım. Kerem komiser merak etme, seni kurtardık. Kerem komiser bizim bir şikayetimiz var. Mahallede yeni bakkal açılmış Edasu diye. Edasu'nun şeyini kopyalıyorlar. Görüntüsünü kopyalıyorlar ya. Lütfen gelip orayı kapat.
Ya sakin ol ya. Adam daha yeni kurtardık ya.
Adam.
Hemen şey yapma, onu hallederiz.
Olsun, bizim paramızı çalıyor sayılırlar sonuçta, değil mi Kerem komiser? Neyse kurtardık en sonunda. Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve de bay bay.